Evet, şu anda lider benim. Puanları ben aldım. Oğlumu yeniyorum. Acemi şansı bunun adı. İlk defa hayatımda bowling oynuyorum. Bakalım sonunda kim kimi geçecek? İşte aslan oğlum, hadi devir. Bravo, çok iyiydi.
Bu sefer yavaş at, yavaş attım.
Harika. İki tane kalmış. İyi gidiyor. Evet.
Az kalsın oluyordu.
Evet. Ama bir tanesini gönderdin. Yine animasyonu ezdin geçtin. Kaç oldu puan?
Sıra sende.
elli beşe altmış sekiz mi?
Yok, otuz altı. Sıra sende.
Tamam. Alıyorum topumu. Bu defa bu topu alacağım. Hop. Boşa gidecek. Sola gitti.
O da olsun artık, nazarlık yani. Her şey.
Evet, bir tane daha, bu defa da sol sarıdan kullanacağım hakkımı. İki işi birden yapıyorum. Ay gene gitti kanala. Oğlum sıra sende.
Öyle mi?
Evet, iki atışımı yaptım. İyi gidiyor. Bravo.
Bir hakkımız daha var.
Aferin. Hepsini gönderdin. Puan kaç oldu?
Spare. kırk altı. Kaç, bir tane daha mı varmış benim? Benim bir tane daha var herhalde.
Evet. Onur yazıyor orada.
Ama nasıl oldu oyun?
Belki başardığın için.
Bravo. Dört tane mi kaldı?
elli oldu. Sonunda toparladım.
Bana yetişti.
elli beş elli. Bölümün kazananı sensin. Tebrik ederim anneciğim.
Ben mi kazandım?
Evet.
Ha, ikinci oyunu da mı ben kazandım?
Evet.
Aferin bana. yüz altıya. Ama senin sayın yüz on sekiz.
Hı hı. iki sıfır.
Hmm.
iki sensin, sıfır benim. Evet, maç sonunda yüz doksan üçe yüz altmış sekiz annem oyunu kazanıyor. Tebrik ederiz anneciğim.
Rica ederim. Bunun adına acemi şansı derler. İlk defa bowling oynadım.
Bir tane bir tane boşun yok. Sürekli puan topladın hepsinden. Aldığım puanlar harika. Fakat ben sonlara doğru biraz yorulmuş olmalıyım ki oynayamadım.
Evet.
Ama elli puan güzel bence puan olarak.
Evet. Benim de seksen yedi yani puanım. Güzel. Acemi şansına. Aferin Canan sana, oğlunu başarıyla yendin.